Göktürkler, Türk tarihinin önemli bir parçasıdır ve Türk adını bir devlet ismi olarak kullanan ilk Türk devleti olarak bilinir. Şimdi Göktürk Devleti'nin kuruluşundan çöküşüne kadar siyasi, kültürel, ekonomik ve sosyal yönlerini detaylı bir şekilde ele alalım. 1. Göktürk Devleti'nin kuruluşu. Göktürk Devleti, 552 yılında Bumin Kağan tarafından Orta Asya'da kurulmuştur. Türk adını ilk kez devlet ismi olarak kullanan Göktürkler, büyük bir siyasi, askeri ve kültürel güç olmuştur. Göktürkler, Avarlara karşı ayaklanarak bağımsızlıklarını kazanmışlardır. 1. Kurucu Bumin Kağan. Bumin Kağan, Avarlara karşı isyan ederek Göktürk Devleti'ni kurmuştur. Bumin Kağan'ın liderliğinde devletin merkezi Ötüken olmuştur. İkinci İlk Kağanlığı, Bumin Kağan'ın kardeşi İstemi Yavgu, Batı topraklarının yönetimini üstlenmiştir. Göktürk Devleti, Doğu ve Batı olmak üzere iki kanatlı bir yönetim sistemi kurmuştur.